Şimdi bu zinciri niye boyuyorsun? Onu anlayamadım ben. Ne işe yarıyor bu zinciri boyama?
Kaptanım, attığımız kilit bu, kilit sayısı. Bu 7. kilit.
7. kilit. 7 tane bakla var.
Evet.
Beyaz.
Beyaz. Bunun 7. kilit olduğunu anlıyoruz. Şu ortadaki kırmızı kilidin merkezi.
Evet.
Yani buradan sonra da 7 tane bakla beyaz. Bunun önü de 7 tane bakla beyaz. Bu da evet 7 kilit şu an zincir atmış olduk.
Yani 7 kilit zincir atmış oluyorsun.
Baklaları ayıran merkezde kırmızı detay görünsün diye, daha iyi anlansın diye. Bunu da kırmızıya boyuyoruz. Daha sonra da bunların beyazları boyanacak. 6. kilit, 5. kilit, 4. kilit bu şekilde boyayacağız.
Yavaş yavaş boyayacaksın. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Efendim kaptanım.
Bu vurduğun katkılı boya herhalde.
Evet, buyurun.
Biraz da stajyere bakalım neler yapıyor. Nasıl gidiyor Furkan? Bugün bitecek mi bu iş?
İnşallah kaptanım. Bugün bitecek. Kurtarma botumuzun küreklerini boyuyoruz.
Kurtarma botunun kürekleri. Ha. Güzel.
Bayağı yıpranmış.
Sen okulda resim dersinden kaç alıyordun?
Güzeldi resim dersi.
Sen askerliğini yapmadın ama askerde öyle diyorlar. Resmi 5 olan var mı diyorlar. El kaldıranları hemen gelin bakayım sizi boyaya. <laughs> Bir sefer de komutan dedi böyle. Makam şoförü, şoförlükten anlayan var mı? Bir iki kişi kandırdı. Böyle ama binbaşı şoförü olacak diyor. Eller kalkmaya daha fazla başladı.
Hepsi kalktı tabii. <laughs>
Böyle bir 10-15 kişi el kaldırdı. Aa dedi, tamam yeter. Siz gelin bakayım. Şurada odun toplanacakmış. Odun taşınacakmış. Hadi bakalım. Odun taşımaya. <laughs>
Daha sonra
Ben onları hiç görmedim ya. Ben komandoydum.
Komando muydun? Bahriye'de öyle. Bahriyeliysen.
biraz kurumayı aldıktan sonra ikinci katlarını da atarız bunları.
Oo, sen işi bayağı biliyorsun ya.
Öğreniyoruz yavaş yavaş. Bu mesleğin son deliğiyiz ama umarım daha güzel yerlere geliriz.
Aferin aferin. İnşallah inşallah.
Onu da buraya koysaydın keşke. Çünkü bak burası değiyor.
Değil mi?
Gel koyalım, buraya koyalım ben. Heh, böyle daha güzel.
Geleceğin zabiti.
Olacak, yetiştiriyoruz.
Portekiz'deyiz. Dışarı çıkamıyoruz ama işte.
<laughs> Nasıl denizcilik? Nasıl?
Denizcilik güzel. Geziyoruz. Para var.
Geziyorsun, para var.
Her limanda sevgili var.
Her limanda sevgili. Nerede hani? Dışarıda bekliyorlar mı?
Hayal gücümüzde.
<laughs> Hayal gücünde.
Vallahi oldu.
Bak sen uyur, sen mışıl mışıl uyurken konteyner çoktan yükledi. Bak makineyi çaktılar, gidecekler. Gördün?
Vallahi oldu.
Sen yine kuru yükte iyisin.
Yani. Gücü değiliz.
Kuru yük candır.
Şu tam şey yerleri ince kalıyor bak. Daha önce boya gelmiş ona da ondan öyle.
Güzel boyanmamıştı.
Yok, tersanede boya yaparlarken boya gelmiş.
Sen bunun bir zahmet beyazını da boya hacı.
Boyayacağım boyayacağım. Kırmızıya bant çekeceğim sonra.
Yani.
La bant çekmeye gerek yok ama çek. Şuralara gerek var yine de. Evet, burası ambar havalandırması. Bu gösterdiğimde Imo Sign ambar havalandırmasına dair. Daha önce stajyerimize söylemiştim bunları yapıştır diye ama o siyah bir silikon kullanmış. Arkasında yapışkanlı bunlar ama bunlar gece görmemizi sağlıyor. Siyah silikon tutmamış. En güzeli bunları silikonla değil de Japonla yapıştırmak. Şimdi ben hepsinin üzerinden, kenarlarından bir Japonla geçeceğim. Hızlı bir şekilde. Buradakini de çıkardım. Şöyle siyah silikon var. İki tane havalandırması var buranın. Evet, tahliyemize başladık. Buğday yükünü tahliye ediyoruz. Bir numaralı ambar. Bitmek üzere. Zaten burada az vardı. 300 ton vardı.
Şimdi büyük ihtimalle bir tane ufak bobcat atması lazım. Çok az kaldı çünkü. Kapmada büyük olduğu için alamaz. Ya bobcat atacak ya da ufak süperen makinalardan atacak. Forklift benzeri. Evet, ambarın dili gözüktü artık. 2-3 saate burası biter. Bu buğday kayıcı yük. Görüyorsunuz, hemen aldığı zaman yan taraftaki mal hemen kayıyor. Çok hızlı bir şekilde.
Herkese hayırlı, mutlu günler diliyorum. Sağlıklı. Şu an limandan kalktık. 2 saat oluyor. Diğer limana doğru hareket ettik. Tabii yük boşalttıktan sonra ambar temizliği çalışmaları oluyor genellikle. Ambarlar yıkanıyor, temizleniyor, süpürülüyor. Burada 20 saat sonra diğer limandayız. Onun için gece de çalışmak zorunda insanlar. Yani limanda yorulduktan sonra üstüne bir de ambar yıkamak zorunda kalıyorsunuz ne yazık ki.
Mesleğin zor kısımlarından biri de bu. Yorucu. Yani 20 saat çalıştığınız oluyor. Belki de daha fazla. Uykusuz kaldığınız oluyor. Şimdi diğer yüke de hazırlamazsanız olmaz. Gemi yüke giremez. Şartlar ne yazık ki böyle. Arkadaşlar şu an çalışıyorlar. Bir yandan çalışırken bir yandan sizinle de biraz dertleşeyim. Bugün size deniz örf ve adetlerinden biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle niye bundan bahsediyorum? Yani gemilerde görüyorum bazen arkadaşlar ya acemi oluyor, ya örf adetleri unutuyor, ya da işlerine gelmiyor. Artık her ne olursa olsun arada bir bunları hatırlamak önemli. Denizciliğin bazı kuralları var. Yani bunlar sonuçta kanun değil ama bizim örf ve adetlerimiz. Yani en basitinden başlayarak çoğunu sıralamak biraz zaman alabilir ama kısaca aklıma geldikçe bunları bu akşam sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki denize çıkacak olan arkadaşlar bunlara dikkat etmeye özen gösterir. Veya yanlış yaptıkları bir şeyler varsa onların farkına varırlar diye düşünüyorum. Öncelikle yani en alt kademeden başlayayım. Stajyer arkadaşlar. Yani gemide belirli bir düzen var. O düzene göre hareket etmemiz lazım. Stajyer ikinci kaptana bağlı olur. Makinede ikinci çarkçıya bağlı olur. Onun dediği işleri yapar. İş bitti mi rapor eder. Şu işi yaptım, başka bir iş yapayım mı? Veya dinleneyim mi? Yani her şeyi sorması gerekiyor. Tabii bir askeri disiplin gibi biraz ama bütün gemilerde böyle. Yani bu sadece Türk gemilerinde değil, yabancı gemilerde de böyle bir disiplin var. Ondan sonra genelde yeni başlayan arkadaşlarda görüyorum. İşte diyorlar gemi limana yanaşıyor. Tabii gençliğin de verdiği heyecanla dışarı çıkıp gezmek istiyorlar. Onu da anlıyorum ama izin almadan giysileri giyinip dışarı çıkmaya hazır şekilde ben çıkabilir miyim? İşte çarkçıbaşım ben çıkabilir miyim efendi kaptan?
Bazen gidiyorlar süvariye de <laughs> söylüyorlar. Yani şimdi ikinci çarkçı veya ikinci kaptana bağlıyken gidip çarkçı başına veya süvariye söylerseniz olmaz. Zaten bir de hazır giyinmişsiniz. İzin almanıza da gerek yok. O zaman çıkın gidin. Bir daha da gelmeyin. Yani bu biraz saygısızlık gibi görülüyor gemilerde. Ya bunu yanlış yapan çok oluyor. Bunu da belirteyim. Yani bu işin adabı biraz öyle. Tulumlarınız üzerinizdeyken ya da işte müsait bir zamanda gidip izin isteyeceksiniz. Başka konuya gelecek olursak, kamarot arkadaşlar belirli saatlerde çay servisi yapıyorlar. İşte yemek servisi yapıyorlar. Daha sonrasında saat 7'den sonra işte bu arkadaşlar dinleniyor, istirahat ediyor. Gemide çalışan diğer çalışanlar ise vardiyacı olabiliyor. Gece işte çay içebiliyor, yemek yiyebiliyor ama tabaklarını nedense o arkadaşların çalışmadığı saatte yıkamak zor geliyor. Yani evinizde herkes sizin peşinizden anneniz, babanız temizliyor olabilir, öyle alışmış olabilirsiniz ama burası çalışma düzeni. Kendi ortak alanlarınızı ona göre temiz tutmanız gerekiyor. Tost makinesini kirli bırakırlar, işte oraya bulaşık yığarlar. Sorduğum zaman bu arkadaşı seviyor musunuz diye, yani kamarot arkadaşı seviyor musunuz? Seviyoruz. İyi, niye ona o zaman saygısızlık ediyorsunuz? Yani siz o zaman bu arkadaşı sevmiyorsunuz. Kötülüğünü istediğiniz için böyle bir şey yapıyorsunuz diyor. Yani koca koca adamlara kötü bir şey söylerseniz yanlış anlıyorlar veya darılıyorlar. Ama biraz empati yapamıyorlar ne yazık ki. Böyle bir eksikliğimiz de var. Başka bir mevzuya gelirsek, gemilerde bazen ayrımcılık da oluyor. Güverteci ayrımı, yok makineci ayrımı. Yani siz neyi paylaşamıyorsunuz? Onu da çözemiyorum. Koskocaman adamsınız. Gemide gelen bütün malzeme ortak. Siz geminin çalışanısınız. Armatöre önce kaptana sorumluluğunuz var, sonra armatöre sorumluluğunuz var. Ona göre çalışacaksınız. Neyseniz göreviniz onu yapacaksınız. Ha tabii yaptığınız görev karşısında başkasını da güç duruma düşürmeden çalışmanız gerekiyor. Yani şunu demek istiyorum. Siz yaptığınız işi başkasını işini aksatmayacak.
Sizde olan bir malzemeyi başkasına vermemezlik yapmayacaksınız. Yani bazen güverte de eksik olur, makine de eksik olur veya işte birbirinize yardım etmeniz gerekir. O zaman iki kişi yapmanız gerekiyorsa yardımda bulunacaksınız. Ne yazık ki böyle şeyler de yaşanıyor gemilerde. Yani bir kişi baş tarafta veya ambarın içinde bir işle uğraşıyor. Zor bir iş. Bakıyorum, senin bölümünden kimse yardım etmeyecek mi sana? Yok. Bizden niye adam istemedin? Ya işte bilemedim. Söyle bunları, yani bir iş planı yapılır. Ona göre yardımda bulunulur. Ama bazen insanlar bunun farkına varmıyor. Yani bu işler bazen ambara indiğinizde tek başına olursanız orada başınıza bir şey gelirse saatlerce sizi görünemeyebilirsiniz. Yani emniyet açısından da bu çok önemli. Bunun da farkına varamıyorlar ne yazık ki. Gelelim bir başka konuya, aşçı arkadaşlar özellikle. Yani temizliğinize dikkat etmeniz gerekiyor mesleki olarak. Ama yani demin de baştan dediğim gibi koskoca bir adama sen kirlisin demek zoruna gider. Yani onun için temizliğinize mümkün mertebe çalıştığınız ortamın temizliğine dikkat etmenizde fayda var. Ne yazık ki görüyorum bazen dikkat etmeyen insanlar oluyor. Yani özen göstermiyorlar. Gemideki vardiya düzenine uymayan da çok kişi var. Yani çalışma disiplini, çalışma şartları belli. Sabah 8'de işbaşı yapılır. 7.30'da kahvaltıda olunur veya işte 8'de işbaşı yapılacak şekilde kahvaltınız bitirilir. Vardiyacıysanız tabii bu 8.30'a doğru sarkabilir. Yani 8'den sonra zaten kahvaltınızı ederseniz dinlenirsiniz. Ama görüyorum arkadaşlar geç geliyorlar kahvaltıya. Veya çay içiyorlar, yarım saatte çayını bitirmiyorlar. Yani şöyle olur tabii, işiniz 10'u çeyrek geçe biter. 10'u çeyrek geçe gelmişsinizdir. Belki 5 dakika 10 dakika fazla çayınızı içersiniz. O ayrı mevzu da. Arkadaşlar 10'da çaya geliyor. 11'e kadar çay içecekler neredeyse.
Yani bu çalışma disiplinini dikkat edilirse her gemide sorunsuz güzel çalışılır. Yani bazen de kendi zorluklarımızı kendimiz yaratıyoruz. Yani mesela gece kalkılacaksa ne bileyim bütün herkes ayakta olacağına bir iki kişi yatırılır. Gece de ona göre temizlik veya iş yapılacak zaman o kişiler kalkar, yardımcı olur. Burada yardımlaşmak önemli. Yani gemide zaten insan sayısı belli, insan kapasitesi belli, çalışma şartları belli. Ona göre iş bölümü yapılmasında önem var. Ha, tabii bunları söylüyorum. Her gemide bunları uyulmuyor diye değil, uyulan birçok gemi var. Uyulmayan gemileri de görüyorum. Şöyle şeyler de oluyor. Gemide store var. İşte geçen bahsetmiştim, Bonded Store. Bonded Store'a içki veya sigara konuluyor. Ve buraya yani içki veya sigara dışarıdan alınmadan önce kaptana veya ikinci kaptana veya zabitinize, işte makinacıysanız sormanızda yarar var. Sormadan tutup içki vesaire alınıp da öyle stora konulmaz. Yani genelde de hatta şipşandırlar böyle gemiye içki getirdikleri zaman kaptan imzası da isterler. Yetkili öyle bir şey alındığı zaman. Onun için nezaketen bunu sormanızda yarar var. Ya kaptan veya şirket politikasıdır. İçki alınmaz gemiye. O gibi durumlarda yanlış iş anlaşılabilirsiniz farkında olmadan. Onun için bu tür şeyleri sormanızda yarar var. Oluyor çünkü karşımıza çıkıyor yani. Herkes aynı hoşgörüyü göstermeyebilir. Bu akşam hem sizinle biraz böyle dertleşmiş oldum, hem bazı gördüğüm yanlışları, piyasada gördüğüm yanlışları sizinle paylaşmış oldum. Yani aklıma gelmeyen birkaç şey daha vardır kesin. Bunlar ufak şeyler ama ne yazık ki oluyor, başımıza geliyor. Bazı şeyleri dile getirmekte yarar var.
Beni izlediğiniz için teşekkürler. Allah selamet versin. Pruvanız net olsun. Sağlıcakla kalın.